Düzce Belediyesi Meclisi'nin Mart ayı birinci birleşimi Belediye Meclis Toplantı Salonu'nda yapıldı. Belediye Meclis Başkan Vekili Hüdaver Gösterişli Başkanlığındaki oturumda yirmi beş gündem maddesi görüşülerek komisyonlara havale edildi. Bir önceki meclis toplantısının meclis tutanak özetinin oylanması sonrası Mart ayı toplantısında ilk olarak İtfaiye Müdürlüğü Arama Kurtarma Ekibi'nin yurt dışı görevlendirmesi maddesi görüşüldü. Kahramanmaraş merkezli yaşanan ve on ilin etkilendiği depremin ardından Fransız arama kurtarma ekipleriyle birlikte başarılı çalışmalara imza atan ve göçük altından vatandaşın kurtarılmasını sağlayan Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü arama kurtarma ekibinin Fransa'ya davet edilmesini içeren yurt dışı görevlendirme maddesi komisyona havale edilmeden üyelerin oy birliğiyle kabul edildi. Ardından imarla ilgili gündem maddeleri görüşülüp İmar Komisyonu'na havale edilirken bir sonraki meclis birleşiminin yedi Mart Perşembe günü saat on sekizde yapılmasına karar verilerek toplantı sona erdi.
Evet. Oy birliğiyle kabul edilmiş. Yapılaşma koşulları buyurun.
Kiremit Ocağı Mahallesi'nde belediyemizin büyük oranda hissedar olduğu bin dört yüz doksan altı parsel ile bitişiğindeki üç yüz kırk numaralı
Sayımız olduğundan toplantıyı açıyorum. Meclis tutanak özeti üyelerine e-mail adresine gönderildi. Meclis kapısına asılmak suretiyle ilan edildi. Bir önceki meclis toplantısına ait meclis tutanak özeti hakkında söz isteyen var mı? Evet. Söz isteyen olmadığından oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.